<laughs> Merhaba, iyi günler. Hayda. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Şu an insanlara ne iş yaptıklarını soruyorum. Ya <laughs> Teşekkür ederim. Siz ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Hepiniz ne iş yapıyorsunuz? Hadi, hadi. <gülüyor> <gülüyor> Görüşürüz. Görüşürüz. <gülüyor> Guys, go to the gym early in the morning. This is not motivational, but the milfs come in the morning. Peki <laughs> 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 kim yapmış? <laughs> çok yanlış bir şey aslında. Anonim. senin ne anonim? Alo bu çok güzel konuşuyor. <laughs> Cyber anonim kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar Sen anonim kim yaptı belli olmasın bana. <laughs> ne ben <laughs> bana yani, yeah. Telefonu arkadaş grubumuzun en çapkınına veriyorum. <laughs> Şu an telefonu bana verdiler. Ne dediklerini bilmiyorum. Telefonu grubun en zekisine veriyorum. Şimdi telefonu grubun en duygusalına veriyorum. Bu telefon niye hep bana geliyor? Çünkü başka arkadaşımız yok amına. Ah, oh, Put man. an ah. ice cube on your cat and see what they do. Sinirlendi ha. <laughs> Sakalları bir tık daha kessem sanki

Make sure your body is completely straight and you fall in the water feet first. Now, this'll cause you to go down very far, so you're gonna have to get a dolphin so you can make it up to the surface on time. As <laughs> soon as you're on the surface, hold up a fish. That'll cause an osprey to come grab the fish. Hang under the osprey as it carries you towards land. And now, unfortunately, it will leave with the fish, so you're gonna have to get lunch on your own, but you survived. Well done. Evil <laughs> Empire. <laughs> i sure you never seen this movie <laughs> oh. what is this called nobody knows what that's called nobody knows what that's called really y'all wanna tell him <laughs> <laughs> what is this called nobody knows what that's called nobody knows what that's called really y'all wanna tell him <laughs> Ag Aglet abi Finia Sufurb tak He Finia first... Sufurb bunları yapacak Onu biliyor musun? Ben de biliyorum tabi <laughs> Götünden mi uydurdun lan onu? Ne? O nasıl bir uydurmaydı o? Harbiden de Salaha bak ya al açıyorum sana Ne şey demek salaha bak Dümdüz uydurdu Aşkım öyle söyler Bekle bekle bekle, bekle. <laughs> Finia Sufurb jenerik Ahmet bugün ne içtin? Göt ediyorum şimdi belki izle. Diyelim. Göt şimdi. Evet bakayım. İzle. Göt olmak istiyorum şu an. <laughs> Evet. Oldun mu kanka? Şimdi Ayhan'la e, Ben Almancasını biliyordum. Biz biz yaşlıyız bunlara göre. Siktir et. Bak söyleyen <laughs> adamı da biliyorum. Biraz Aa, Şimdi sektirin gidin. <laughs> Lan nereye gitti o amına koyayım? Lan lafın gelişi dedim oğlum öyle siktirin gidin derken o anlamda demedim ki onu. Çok kapanış cümlesi olarak kullanılıyor genelde. Onu ben like onu çağırın onu çağırın. <gülüyor> <gülüyor> Nazı, ah Nazı, Nazı. Nazı hey hey. Aile var ne biçim konuşuyor yarram. Finally, rest. Bend watch the sunrise on a grateful universe. When you fail, fail successfully. çözülmüyor ki. Ben yapardım ki amın arkayım. Siktir lan yapamazdın. Lan sen hayır siktir lan ne sövüyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Bir alttaki deliye deliğe bak. Hayır abi yapıyorum hazır mısın? Ya pardon oğlum, özü, özü bak, özür, özür dilerim. Harbiden aşağıda bitti zaten. Hayır hayır yok, yapıyormuş. yok, bitti, bitti. yeni gösterdim. Bak direkt. gidiyorum bak elimle gidiyorum. evet ben orada Gördüm. ben orası tam kapalı sandım oradan sonradan kendisi de çizgi çekti çık ya. Siktir lan diyor evde. Siktir Yok, çık lan ben çıkmaz sokak abi. sandım. Va iki oldu daha ayağım bugün. Özür dilerim. Yok bir oldu. İki, iki olmadı. E Fini 0-1 Orada ben bir şey demedim. Orada sadece harbiden dedim. Başka bir şey demedim. Çık çık. <laughs> Bro o hareketi yanlış yapıyorsun. Kafa kar... Çıkmaz sokak. <laughs> Karşıya bak. Ya gelin be. Karşıya bakacağım. Geriye bakacağım. Kalbinin sahibisin sen Onlusun varsın Ben böyle demem nurun Sevgili kardeşlerim Size bir daha asla ihanet etmeyeceğim Ben Optimus Prime Sen sektir asıl sen Bebeğim sana çak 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 Gizliyorum vatan ya Orhan oh. sadece ödüllerde geliyor. <gülüyor> <gülüyor> ah, ne yapacağım? İzlesene videomu. Oh. Bu kimdi, o kimdi lan? Ya yiyecek? Ne yiyecek? Ne yiyecek? Ne yiyecek? Ne yiyecek? Oğlum ben de oluyorum değil mi lan böyle? Mesela şunu taktım da Ben de oluyorum değil mi? Yanında mı hala? O? Ee, bir yere bakayım bir, bu kız gibi bu öpücük o... ver bakayım kameraya bakıp. Bir elini şey şey yap bir de. Tavşan gibi yap. Kulak gibi böyle. Bir de big bang yapsana. Sektere git bir daha açıp şey yapmış. Işte. Çok güzel. Hadi gel kızım. Ben de böyle olsun istemezdim de. Ne oldu öyle? Ne oldu lan? Evet. Sen nasıl 44 oldun lan? Elimdeki ah, 18 Merciless çünkü. Hem Merciless mi mu elindeki? Aa, ya bir bırak şey onu. Bırakıçıyor ya. ya. Ne Allah Allah. Ya, oyun, oyun, ya Allah Allah. bırakın oyun oyun Allah biz de oynayacağız ya. E tamam oynama diye mi var gel. Bir server'i kapatması yok mu? Kesin kapatıyor. <laughs> <laughs>